Hazan olur, gözlerim dalar. Bir hazan daha geldi. Bir sen gelmedin yüreğime. Bir sen gelmedin sesime. Bir sen görmedin sevgimi. Pencereden bakar, dalarım düşlere. Dökülür yapraklar ağaçtan birer birer. Sararıp solar mevsim hazan olunca. Rüzgarın fısıltısı kulağımda. Gökyüzüne bakıp haykırırım sesimi. Hüzün çöker yüreğime. Sus, pus olur sessizliğe. Güneş ısıtmıyor içimi. Bir hazan daha geldi. Geceleri hayale dalar, gündüzleri seyre dalarım. Sonbaharda dökülüp ilkbaharda yeşeren yapraklar misali. Bir hüzünlenip bir sevinir yüreğim. Dedim ya işte, hazan olur, gözlerim dalar, gözlerim dalar.